Hiç insanlığın bir tür olarak ne kadar başarılı olduğunu merak ettiniz mi? Düşününce gezegenin her köşesine yayılmış durumdayız. Şehirler inşa ettik, karmaşık diller geliştirdik ve hatta Ay'a ayak bastık. 7 milyar. Bu, şu anda dünyada yaşayan insan sayısı az çok. Çoğu ölçüte göre insanlar inanılmaz başarılı bir türdür. Ama diğer türlerle karşılaştırıldığında durum nasıl? Gerçekten de bu gezegendeki en başarılı tür biz miyiz? Yoksa tahtımızı sallamaya hazır başka canlılar da mı var? 7 milyar insanla memeliler arasında en kalabalık türlerden biri olduğumuzu düşünmek kolaydır. Ve evet, bu doğru, kısmen. Afrika'da yaşayan küçük, uçan bir memeli olan yarasaları unutmayalım. Dünya genelinde inanılmaz bir sayıda 10 milyar yarasa bulunuyor. Evet, doğru duydunuz, 10 milyar. Bu, insan nüfusundan bile fazla ve yarasaları dünyadaki memeli türlerinin %20'sini oluşturuyor. Yarasaların bu kadar başarılı olmasının sebeplerinden biri, inanılmaz adaptasyon yetenekleri. Mağaralardan ormanlara, çöllere kadar çok çeşitli ortamlarda yaşayabilirler. Ayrıca böceklerden meyvelere, hatta kana kadar çok çeşitli besinlerle beslenebilirler. Bu adaptasyon yetenekleri, yarasaların dünyanın dört bir yanına yayılmasını ve farklı ekolojik nişleri doldurmasını sağlamıştır. Şimdi Afrika savanalarına, milyonlarca kuşun gökyüzünü kapladığı bir yere gidelim. Bunlar, kırmızı gagalı quelea kuşları ve tahmini 10 milyar bireyle dünyanın en bol bulunan kuşu unvanını gururla taşıyorlar. Bu kuşlar o kadar kalabalık gruplar halinde seyahat ediyorlar ki, gökyüzünde hareket eden devasa, canlı bir bulut gibi görünüyorlar. Peki, bu kadar büyük bir nüfusu nasıl koruyabiliyorlar? Cevap, beslenme düzenlerinde yatıyor. Kırmızı gagalı kelealar tohumlarla beslenirler ve Afrika savanalarında bol miktarda bulunan tohumları tüketmekte ustadırlar. Bu bolluk, devasa sürülerini beslemelerini ve üremelerini sağlar. Ancak bu kadar büyük bir nüfusun dezavantajları da yok değil. Kırmızı gagalı quelealar ekinlere zarar vermeleriyle de bilinir ve bu da onları çiftçiler için ciddi bir sorun haline getirir. Okyanusun derinliklerine indiğimizde bir başka inanılmaz kalabalık türle karşılaşıyoruz. Atlantik ringa balığı. Bu küçük, gümüş renkli balıklar, devasa sürüler halinde seyahat etmeleriyle ünlüdür. Bir Atlantik ringa balığı sürüsü 1 mil küp büyüklüğünde olabilir ve 4 milyardan fazla balık içerebilir. Bu sürüler o kadar büyüktür ki sonar cihazlarında sahte bir deniz tabanı gibi görünebilirler. Peki, ringa balıkları neden bu kadar büyük gruplar halinde seyahat ediyor? Bunun birkaç nedeni var. Birincisi güvenlik. Büyük bir grubun parçası olmak, ringa balıklarını yırtıcılardan korur.
Bir yırtıcı bu kadar çok hedefin arasında kafası karışır ve tek bir balığa odaklanmakta zorlanır. İkincisi beslenme. Ringa balıkları planktonlarla beslenir ve büyük bir grup halinde seyahat etmek, yiyecek bulma şanslarını artırır. Son olarak üreme. Büyük sürüler, ringa balıklarının üreme başarısını artırır. Chapter 4. Yaprak bitleri, küçük ama çok sayıda. Bitkiler dünyasına geçtiğimizde küçük ama inanılmaz kalabalık bir böcek türü olan yaprak bitleriyle karşılaşıyoruz. Sadece Kuzey Amerika'daki soya tarlalarında yaşayan tüm yaprak bitlerini saysak bir katrilyon yaprak biti bulurduk. Bu sayıyı aklınızda canlandırabiliyor musunuz? Bir katrilyon. Bu, dünyadaki her insan için yaklaşık 150 milyon yaprak biti olduğu anlamına geliyor. Yaprak bitleri bitki öz suyuyla beslenirler ve inanılmaz bir üreme hızına sahiptirler. Bir dişi yaprak biti günde düzinelerce yavru üretebilir ve bu yavrular sadece birkaç gün içinde üreme olgunluğuna ulaşır. Bu hızlı üreme döngüsü yaprak bitlerinin popülasyonlarının hızla artmasını sağlar. Chapter 5. Karıncalar, yeryüzünün gizli hükümdarları. Şimdi ayaklarımızın altındaki dünyaya, milyarlarca karıncanın yaşadığı yere inelim. Karıncalar, dünyanın en başarılı sosyal böceklerinden biridir ve 12 binden fazla türüyle hemen hemen her karasal ekosistemde bulunurlar. Peki karıncalar ne kadar kalabalık? Araştırmacılar, dünyada yaklaşık 10 katrilyon karınca olduğunu tahmin ediyor. Bu, gezegendeki her insan için yaklaşık 1.4 milyon karınca olduğu anlamına geliyor. Karıncalar, inanılmaz organizasyon yetenekleri ve işbirliği becerileriyle bilinirler. Karmaşık koloniler halinde yaşarlar ve her karınca koloninin başarısı için belirli bir rol oynar. Bu işbirliği, karıncaların çok çeşitli ortamlarda hayatta kalmasını ve gelişmesini sağlar. Chapter 6. Krill, okyanusun minik devleri. Tekrar okyanusa dönelim ve bu sefer mikroskobik bir canlıya odaklanalım, krill. Bu küçük kabuklular, okyanus besin zincirinin temelini oluşturur ve balinalardan penguenlere kadar birçok deniz canlısı için hayati bir besin kaynağıdır. Krill o kadar küçüktür ki bir tanesini görmek için büyüteç kullanmanız gerekebilir. Ancak bu küçük canlılar inanılmaz sayılarda bulunur. Araştırmacılar, okyanuslarda 500 trilyon kril olduğunu tahmin ediyor. Bu, dünyadaki her insan için yaklaşık 71 bin kril olduğu anlamına geliyor. Kril, devasa sürüler halinde seyahat eder ve bu sürüler o kadar büyüktür ki uzaydan görülebilir.
Şimdi, Amerika Birleşik Devletleri'nin Utah eyaletindeki Fish Lake Ulusal Ormanı'nda bulunan olağanüstü bir organizmaya, Pando'ya doğru bir yolculuğa çıkalım. Pando, tek bir kök sistemini paylaşan 47 binden fazla titrek kavak ağacından oluşan devasa bir koloni. Bu, Pando'nun aslında tek bir organizma olduğu anlamına geliyor. Pando, 80 bin yıldan uzun bir süredir varlığını sürdürüyor ve 6600 tonun üzerinde bir ağırlığa sahip. Bu, onu dünyanın en ağır canlı organizması yapıyor. Pando, inanılmaz dayanıklılığı ve uzun ömrüyle hayranlık uyandıran bir yaşam örneği. Şimdi Oregon'daki Malheur Ulusal Ormanı'nın derinliklerine inelim ve burada devasa bir mantar ağı yaşıyor. Bu mantar ağı 2400 yıldan uzun bir süredir büyüyor ve 1600 futbol sahasından daha büyük bir alanı kaplıyor. Bu, onu bilinen en büyük organizma yapıyor. Mantar ağı yer altında büyür ve ağaç kökleriyle simbiyotik bir ilişki kurar. Mantar ağaçlara besin sağlarken ağaçlar da mantara şeker sağlar. Bu ilişki hem mantarın hem de ağaçların hayatta kalması için hayati önem taşır. Şimdi çıplak gözle göremeyeceğimiz bir dünyaya, bakteri dünyasına girelim. Bakteriler dünyadaki en bol bulunan organizmalardır ve hemen hemen her ortamda bulunurlar. Bir çay kaşığı toprakta milyarlarca bakteri bulunabilir. Bakteriler insan vücudunda da bol miktarda bulunur. Aslında insan vücudundaki bakteri hücrelerinin sayısı, insan hücrelerinin sayısından daha fazladır. Bakteriler insan sağlığında hayati bir rol oynar. Sindirime yardımcı olurlar, bağışıklık sistemini güçlendirirler ve hatta bazı hastalıklara karşı korunmaya yardımcı olurlar. Son olarak, yaşamın sınırında var olan gizemli varlıklar olan virüslere odaklanalım. Virüsler, bakterilerden bile küçüktür ve kendi başlarına çoğalamazlar. Bunun yerine çoğalmak için bir konakçı hücreye ihtiyaç duyarlar. Virüsler, insanlarda soğuk algınlığından AIDS'e kadar çok çeşitli hastalıklara neden olabilir. Ancak tüm virüsler zararlı değildir. Bazı virüsler kanser gibi hastalıklarla savaşmak için kullanılabilir. Virüsler, dünyadaki en bol bulunan biyolojik varlıklardır. Okyanuslarda trilyonlarca virüs bulunur ve bu virüslerin okyanus ekosisteminde hayati bir rol oynadığı düşünülmektedir. İnsanlık, bir tür olarak oldukça başarılıdır. Günümüz formumuzla yalnızca 200 bin yıldır varız ve sadece 500 yıl önce insan nüfusu yarım milyardan azdı. Ancak bugün 7 milyar kişiyiz ve bu videoyu izlemeyi bitirdiğinizde nüfusumuza birkaç yüz kişi daha eklenmiş olacak. Bu inanılmaz büyüme, teknolojik gelişmelerimiz, tıptaki ilerlemelerimiz ve kaynakları kullanma becerimiz sayesinde mümkün oldu.
Ancak bu başarı bir sorumluluk da getiriyor. Dünya üzerindeki diğer türlerle birlikte yaşıyoruz ve bu gezegeni paylaşmak için bir yol bulmalıyız. Bu, tükettiğimiz kaynakları azaltmak, çevreyi korumak ve diğer türlerin hayatta kalmasını sağlamak anlamına geliyor.